Arkadaşlar ben Yiğit.
Ben Ahmet Çoban.
Bugün sizlerle birlikte Ahmet kardeşimle bacak kurumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Evet arkadaşlar, <clears throat> istasyon sonunda bir bok yoktu. Normal eski map vardı. Biz de Fun'a gidiyoruz. Eğlence. Deniz eğlence. Efe oyunda, Efe Efe oyunda. Gelmesen o.
Ya oğlum!
<laughs> Tamam tamam.
Hakkım haram olsun.
Piç. Vermiyorum ki, helal et.
Hakkım helal olsun.
Tamam al, bıraktım onu, aldıysan al.
Ya bırak, nereye bıraktın?
Bıraktım oğlum. Baksana burada.
Gö yok ki.
Burada mal. Aldı gerizekalı, kaçmam lazım. Aha. Bir şey gördüm. Aa! Arkadan geliyor. Lan geliyor. Lan gitsene. Bismillah bismillah bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn ihdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli lirabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Ah, imana döndüm. <laughs> Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Level Fun'a geldik.
Oğlum ne oluyor, bu sesler ne?
Çok garip sesler geliyor. Lan bu ne? Abi?
Yiğit oraya gitme, orada adamlar var.
Ahmet solda adam var. Arkasını döndü, tamam. Eğilerek git. Abi elinizdeki balonlar çok yakışmış. Çikolata buldum. Çikolata. Aha, badem suyu da buldum. Burada delilik çok kötü gidiyor.
Her levelin bir özelliği vardır.
Ya sen malsın.
Oğlum.
Sen gerizekalısın.
Ya oğlum videoda gördüler. Hemen dibimde adam vardı. Ben ne yapayım?
C T R L I Q diye bir şey var kanka bu arada. Heh.
Ana lan. Ben bilmiyordum.
Bilmiyordum.
<clears throat> E biz G G olduk bok yoluna değil mi?
He.
Bekle.
Nasıl gibi?
<laughs>
<laughs>
Buyurun. Yine de çok yaklaşmamam lazım. <laughs> Ya abi götün çok görünüyor. Çok garip görünüyor. Abi selamünaleyküm. Sen olmak Suri. Bak sağdan gitme. Sağda adamlar var.
Solda da adamlar var.
Ama bu mallar arkaları dönük. Hayda! Ben buradan koşa koşa gitsem bu piç beni yakalar. Ahmet burada dur. Tıttırıdır ananı. Eee, adam dibimden çıktı.
Ben ne yapacağım?
Sen de G G olacaksın. Oğlum bu Ahmet nerelere gitti ya? Uf. Ne oluyor amına? Neyse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben Yiğit. Bugün fun bölümüne devam ediyoruz. <laughs> Tamam.
<laughs> Kim seni?
Videonun ilk bağırışı çıktı şimdiden.
<laughs>
Ananı s**eyim geri zekalı. Ya oğlum ya. <laughs>
Bu masalar iş görür. Kovalayan olursa altlarda saklanabilirim. Yiğit. Yiğit bana bak Yiğit.
He.
Yiğit bana bak.
Ne oluyor amına? Adam duvara kafa atıp atıyor.
<laughs> Kim?
Bak yakınlaşma, bunlar bizi ikerler. İkerler, ikerler, çoğaltırlar.
Götüne bir koysun. <laughs> Tabi tabi.
Bu tarafta havuç var.
Tarafta boks torbası.
Hadi ya.
Dövüş başlasın.
Hadi bu ya.
Olan kazansın.
Ahmet. Burada bir oç var mı?
Var.
Piç var, piç var. Gitme, gitme, piç var, piç var. Bize buraya dönük.
Kötüsünü yaptı.
Gerizekalı sen niye buradasın?
Mal ne bileyim bir an çıktı. Lan daha kötü oldu dedi geri zekalı. Bek ya ben gidiyorum ya S G.
Oldu. Orospu yarlakları.
Orospu. Oğlum vallahi korkunç bu harita bak.
O orospu yarlakları.
Ya arkadaşlar biz bir şurayı geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar Ahmet geliyor.
Kalbim ağrıyor.
<laughs> Ya oğlum şunu yapma ya. Çok komik oluyor. Bak ölüyor adam, tamam mı? Hiç umurunda da değil. Piç ya aldı. Siktir git.
Malsın bak.
Müzik bangır bangır çalıyor.
Yine de çok yaklaşmamam en iyi iyisi.
Hocam selamun aleyküm. Allah'ın selamı alınır. Ver çikolatamı.
Selamlı olmayan orospu.
Çocuk iyi. Kanka bir şey soracağım. Şimdi biz orospu çocuğu diyoruz ya. Biliyorsun o günah.
De.
Şimdi sen orospu desem ben çocuğu desem günah ikiye bölünüp ikimize de mi geliyor?
Senin kafanı sikeyim.
Bilmiyorum.
Girme. Vallahi ben de öleceğim. Geri zekalı aptal oç. Bismillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Kanka şu anda ee, öldün mü sen? Ölmemişsin.
Bilmedim.
Tübe, tübe ben kaçtım.
Şimdi ölebilirim.
Abi selamun aleyküm. Ben olmak Suri. Ben gelmek Suri'den, ben vermek size oy. Siz sizin ülkede kalmak ben. Ben vermek oy size. Selamın.
Gitmeye çek.
Benim oradan... Ananı sikeyim!
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la.
Ben G G oldum arkadaşlar. Sen de mi öldün amın?
<laughs> Evet.
Ne yaşadığımızı bir ben biliyorum, bir Ahmet biliyor, bir de Allah.
<laughs> Siz kimsiniz lan?
Elhamdülillah. Geri zeka. Ya ben de öldüm bu salak. Ya oğlum ya yapma şunu. <laughs> Ya arkadaşlar biz bir kaldığımız yere kadar gelip gelip videoyu devam ettireceğiz.
Ulan amına kodum pisleri anası ki.
<laughs> Ahmet çok güzel öldün amın.
Ne oldu lan? He? Götün yemiyor mu beni yakalamaya? He? Öyle arka...
Elini indir, hareket yapma. Amını ırzını sikerim senin. Amına koydumun çocuğu seni.
Ananı sikeyim.
Al ya. <laughs> Mal mısın oğlum?
Mal amına.
Amını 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 amını.
Ananı sikeyim.
Sikeyim, korktum.
<laughs> Patladı.
Bu çocuğu bu.
Ama patladı. Arabadan atladı. Ama patladı.
Yarragi patladı.
Gerizekalı.
Sikeyim.
Oğlum bunlar ses.
Se bu ses oluşturtuyormuş.
Bu piç bana dönük. Orospu yeregi.
Bunu koyayım, bunlar çok sinirlendi. Biz niye böyle bir şey yaptık?
Orospu yeregi. Ne bakıyorsun amına? E göremiyor ki bu gerizekalı. Aga bunlar sağır. İşte bunlar kör. Ama çok iyi duyuyorlar. Figür gibi.
Şunu iç, sana dayanıklılık ve hız veriyor.
Sancı sıvısı.
Hiç dayanık da,
Çok acı verir diyor. Kanka çok acı verir diyor. Normal mi?
hayır, dayanıklı dayanıklılık arttırıyor, onlara çok acılık veriyor.
Lan içemeden öldüm ama.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ya oğlum ben bu oyunu çok seviyorum ya. <laughs>
Senin amının yarı.